Türk Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinen. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici ve tahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine Kârlar. Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyeti'ne kast edecek düşmanlar. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümesi de olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün şeraitten dahilim ve davayım olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.